Hamile kedi doğum yapmak için veterineri seçti. İşte yürek ısıtan görüntüler. Didim'de hamile bir kedi doğum yapacağını anlayınca veterinere gitti. İçeri alınan kedi saatler sonra doğum yaptı. Görüntüler sosyal medyada viral oldu. Veteriner Dilara Çınar, videonun çok yoğun ilgi gördüğünü söyleyerek, "Anne kedi ve beş yavru kedi için yuva arıyoruz" ifadelerini kullandı. Veteriner hekim Dilara Çınar, hamile kediyi ilk kez gördüklerini söyleyerek, "Kediyi ilk kez o gün gördüm. Mahallenin çocuklarıyla birlikte kliniğimiz olduğu alana geldi. Bizi görünce yanımıza geldi. Acıkmış olduğunu düşündük. Mama verdik. Kucağımıza aldığımızda hamile olduğunu fark ettik. Sonrasında ise doğum başladı," diye konuştu. Veteriner Hekim Çınar, kedilerimizin sahiplendirilmesi konusunda da destek olunacağına ve yavru kedilerimize güzel, sevgi dolu yuvalar bulmamıza vesile olacağına inanıyoruz, dedi.